Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun sizler. Merhaba. Gurur duyduk. Göğsümüz kabardı. Sağ olun.
Kemeraltı 853 sokakta gece vardiyasında başkanım çöp alırken tam caddenin ortasında çanta buldum. Şoför arkadaşla yan arkadaşa haber verdim. Gelin bir dakika dedim. O esnada çantayı açtık. İçi para doluydu. Aldık, Anafartalar Karakolu'na teslim ettik.
Sahibi bulundu mu?
Bulundu başkanım.
Araca bindiği esnada eşyaları bagaja koyarken elinden büyük bir ihtimal çantayı düşürüyor. Bu esnada da Hakan abi çantayı buluyor.
Sağ olun.
Gerçekten ben bütün muhtarlarımıza, herkese böyle paylaştım.
Çok teşekkürler.
Başkanım, şöyle bakarsak.
Teşekkürler.
Çekiyorum başkanım. Çekiyorum başkanım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Tekrar tekrar teşekkürler. Sağ olun. İşlerinizde kolay gelsin. Çok teşekkürler.
Konak Belediyesi Temizlik İşleri Kemeraltı takviye aracımız, personel arkadaşlarımız yüklü bir miktar para buldular. Paraları alıp şu an Anafartalar Polis Karakolu'na tutanak karşılığı teslim edeceğiz.